Hayder, Suriye İdlib'de yetim okulu açtı. Kamu yararına çalışan dernekler statüsüne sahip Hoca Ahmet Yesevî Derneği, Suriye İç Savaşı sonrası yetim kalan yüz elli öğrencinin eğitim görebileceği Hoca Ahmet Yesevî Yetim Okulu'nu hizmete açtı. Açılış programına Mustafa Özşimşekler Hoca Efendi, İsmail Hünerlice Hoca Efendi, Ali Ulvi Uzunlar Hoca Efendi, Kıyamder Onursal Başkanı Emre Altınkum Hoca Efendi ve Hayder Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kaya katıldı.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Yetimler, yetimlerin aileleri ve partner kuruluş yetkililerinin katıldığı organizasyon İdlib'de büyük ilgi gördü. Hoca Efendilerin açılış konuşmasında Türkiye'nin ve Türk sivil toplum kuruluşlarının bölgede yaptığı çalışmalara değinerek hayır duasında bulundular.
Bu iç savaşın başladığı ilk andan itibaren Türkiye devleti ve bu devletin sivil toplum örgütleri, dernekleri, vakıfları Suriye halkına sahip çıkmak için elinden gelen her türlü gayreti gösteriyor. Allah için size sığınan kimseye sığınak olun. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözü üzerine biz bize sığınan sadece Suriyeliler değil, Türkiye yeryüzündeki tüm mağdur ve mazlumların sığınacağı bir ülkedir. Biz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözü üzerine mağdurlara ve mazlumlara sığınak olmaya devam edeceğiz inşallah.
Bizler de Rabbimizden niyazımız, kalplerimizin yumuşaması, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme cennette arkadaş olmamız ve bunun içinde yetim kardeşlerimizin de dualarına talibiz. İnşallah onların dualarını bekliyoruz. Rabbim Celle Celaluhu onların da sıkıntılarını gidersin, bizlerin de sıkıntılarını gidersin. Maddi manevi sıkıntılarımızı hepimizin feraha tebdil eylesin. Muhammed Mustafa'ya hepimizi komşu eylesin. Amin.
Bizde bir atasözü vardır. Bu elleri öpülesi analar, öyle deriz. Elleri öpülesi analar, İnşallah ellerinde tekrardan İslam'ın rayesini taşıyacak bu yetimlerimizi, bu evlatlarımızı bu anneler yetiştirecek inşallah. Allah Azze ve Celle de burada bu eğitim kurumunun bir ağaç gibi hayat bulmasına vesile olan başta Hayder'den ve onlara bu hususta destek olan bütün hayır sahiplerinden razı olsun. Allah hayırlarını kabul eylesin.
İnsanoğlunun iki türlü ihtiyacı var. Birisi bu bedenimizle ilgili yemek, içmek, elbise ihtiyacı ve barınma ihtiyacı.
Bir de ruhumuz, ahlakımız ve inancımızla ilgili ihtiyacımız.
Eddâlu bil hayri kefaili, hayra vesile olan yapan gibidir. Ve o hayırlara destek veren, şenlendiren, katkılarda bulunan gönül ehli, cömertlere de dünya ahiret selametini nasip eyle.
İslami ve fenni derslerinin eğitiminin verileceği okulda Türkçe, Arapça, İngilizce, matematik, fen bilgisi, teknik ve sanat dersi, hayat bilgisi, Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerif, İslam fıkhı ve spor dersleri öğretim programında yer alıyor.